İhbar tazminatı konusunda tekrar bir bilgi vereyim arkadaşlar. Az önce söylediğim aslında ihbar tazminatı ile ilgiliydi. Şöyle bir iş sözleşmesi yapıyorsunuz. Bu iş sözleşmesini sona erdirebilmeniz için e, eğer iş sözleşmesini sona erdirmek için haklı bir gerekçeniz yoksa e, her iki tarafında önceden haber vermesi gerekiyor. Bu hem işçi açısından geçerli hem işveren açısından geçerli. E, ve sürelerde kıdeme göre belirleniyor dedik. İşte mesela altı aya kadar bir kıdeminiz varsa iki hafta öncesinden haber vermeniz gerekiyor. E, altı ayla bir buçuk yıl arasında bir kıdeminiz varsa e, dört hafta, bir buçuk yılla üç yıl arasında bir kıdeminiz varsa e, altı hafta, üç yıldan daha fazla kıdeminiz varsa sekiz hafta önceden ne yapılması, haber verilmesi gerekiyor diyoruz. Ama dediğim gibi işveren şunu yapabilir. E, diyebilir ki evet arkadaşım e, ben seni işten çıkarmak istiyorum. dört yıllık kıdemim var. Normalde sekiz haftalık bir ihbar sürenin olması gerekiyor. Ben sana bu sekiz haftalık ücretini peşin olarak ödüyorum e, ve bugün işle ilişiğini kesiyorum diyebilir. İşte o sekiz haftalık ücret ihbar tazminatı olarak ne yapılır? Kabul edilir. Ha, ihbar tazminatı ödemek zorunda değil işveren. Seni işten çıkaracağım der. Ne zaman? sekiz hafta sonra. Siz de sekiz hafta ne yaparsınız? Çalışmaya devam edersiniz. Böyle de olabilir. Yani illa ihbar tazminatı ödemek zorunda değil. Ha, siz mesela e, haklı bir gerekçeniz yoksa e, işten ayrılırken arkadaşlar işveren de sizden mesela yine dört yıllık bir kıdeminiz varsa sekiz haftalık ücretinizi sizden ne yapabilir? Talep edebilir haklı olarak. O da sizden talep edebilir. Ama e, siz de şunu yapabilir misiniz? A, e, işveren buyur sekiz haftalık ücretimi ödüyorum size, işten ayrılıyorum diyebilir misiniz? Elbet siz de diyebilirsiniz arkadaşlar. sekiz haftalık ücretini ben işverene peşin olarak ödeyip iş acildir hemen gidip başlamam gerekebilir. E, ben de ne yapabilirim? E, ne yapabilirsiniz? İş akdinizi feshedebilirsiniz diyoruz. Peki yine Serkan Bey.